Spor haberleri Foto Galeri Beşiktaş'ta Salih Özcan transferini çıkmaza sokan gelişme, menajerinin talebi ortalığı karıştırdı. Beşiktaş'ın uzun süredir gündeminde olan Salih Özcan'ın transferi için futbolcunun menajeriyle yapılan görüşmelerin tıkandığı ileri sürüldü. Menajerin talep ettiği yıllık ücret, siyah beyazlıların tepkisine neden oldu. Beşiktaş'ın orta sahaya yapacağı takviye için bir numaralı aday konumunda bulunan Borussia Dortmund'un Türk futbolcusu Salih Özcan'ın transferinin çıkmaza girdiği iddia edildi. Milli futbolcunun bonservisi konusunda Alman kulübüyle mutabakata varıldığı ancak Salih cephesiyle yapılan pazarlıklarda aradaki farkın büyük olduğu ileri sürüldü. Sabah gazetesinde yer alan habere göre, Salih Özcan'ın menajeriyle görüşmelerini sürdüren siyah-beyazlı yönetim yıllık 2,5 milyon euro üzerinden 3,5 yıllık sözleşme teklif etti. Karşı taraftan ise 4 milyon euroluk bir talep geldi. Oyuncunun menajerinin bu tavrı Beşiktaş'ta büyük rahatsızlık yaratırken, istenilen ücret gerçekçi bulunmadı. Siyah beyazlılarda bu durumun, menajeri sezon sonu imza parası koparma çabasında şeklinde yorumlandı. Salih Özcan ile henüz yıllık ücret için anlaşma sağlanamazken, yönetimin menajerin istediği uçuk talepleri yerine getirmeme konusunda kararlı olduğu belirtildi.